Oo. Süper. Aa, süper ya. O için нравится. Oo. Abimiz de akşamcı bir abiye benziyor. Arkadaşlar bana özel tank turu düzenliyorlar. Ne kısmetsiz adamım ha. Motordan dumanlar çıkıyor. Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Uzun zamandır peşinde olduğum bir video için bir yere geldim. Petersburg'dan bayağı uzak bir yere geldim. Böyle boş arazinin ortasındayım. Neye geldim biliyor musunuz? Rusya'da hep söylüyorum, Rusya'da parayla yapabileceklerinizin sınırı yok. Sivil vatandaşlara tank turu düzenleyen bir firmanın böyle devletten kiraladığı bir araziye geldim. Gerçekten askeriyeden emekli olmuş tanklarla tura katılabiliyorsunuz. Şimdi o alana geldim. Çok heyecanlıyım. <laughs> O yüzden biraz kelimeleri yanlış kullanıyor olabilirim. Şimdi ben bakayım hava kararmadan önce, çünkü Rusya'da kışın hava erken kararıyor. Hava kararmadan önce bir T-34 tank bulup onunla gezmek istiyorum. Bakın burada tanklar. Her yer tank. Hepsini göstereceğim size. Bakın burada ne var? Gönüllerin efendisi. T-34. Ya yok diyor bunda tur ama bakayım ben katılmaya çalışacağım. Bu olmazsa da başka tanka da binerim. Burası tank kaynıyor arkadaşlar. İstediğiniz her tank var burada. Neler neler yok ki buralarda. Almanlardan ele geçiren tanklar bile var. Evet, şimdi benim sıram geliyor arkadaşlar.
Пожалуйста, всего доброго.
Evet, şimdi tanka gidiyoruz.
Вы уже знаете, как забираться, да? Или вы уже катались?
Hop. Помочь?
Не, не знаю, либо вы здесь присаживаетесь. Во время движения не встаем и держимся крепко. Обязательно, это обязательно условие.
Is this?
Прямо вот так садимся. И без моей команды, даже когда там приедет, не встаем.
Evet, gidiyoruz.
Главное, держитесь.
Arkadaşlar bana özel tank turu düzenliyorlar. Diğer başka gruba katılacak üye bulamadık. Tek başıma tankla geziyorum şu an.
Чисто.
Hoppa. Acayip bir parkur düzenlemişler. Oo, kötü yerden geçiyoruz. Çok enteresan bir duygu. Ben askerde topçuydum. Abimiz de akşamcı bir abiye benziyor. Tankımız arızalandı. Ne kısmetsiz adamım ha. Motordan dumanlar çıkıyor. Sanırım düzelttiler. Hava zaten soğuk. Bir de çok heyecanlı. Gerçi üşüdüm derken terledim bir taraftan da. Öyle bir parkur hazırlamışlar ki. Atlaya zıplaya gidiyoruz. Hop, yine çıkıyoruz bir yerlere. Hoppa. Hoppa. Ah. Çok heyecanlı bir parkurdu. Parkurun sonuna geldik. Şimdi birazdan park edeceğiz. Yalnız bu soğukta ısındım resmen. Gerçekten çok güzeldi. Heyecanlıydı. Şimdi bir de atışların olduğu yere gidebilirsem süper olacak. Oh, спасибо большое. До свидания.
Не торопитесь, скользко.
Oh. Arkadaşlar çok ilginç bir deneyimdi. Tankla gezdim. Ben T-34 istiyorum. Bakayım bulabilirsem de T-34 ile gezmek istiyorum. Ya aslında kalabalık olsaydık ben tek başıma çıktım. Ya benden önce gruba yetişebilseydim. Onlar kalabalıktı. Kalabalıkta belki daha heyecanlı olabilirdi. Ama yani Petersburg'a geldiğimden beri bu tank şeyinin, turunun yapıldığı yerin reklamını hep görüyordum. Buraya hep gelmek istiyordum. Yazın bir türlü fırsatım olmadı. Kısmet bugüneymiş. Bakalım başka neler var buralarda. Toplarla atış yapılıyor. Başka neyle atış yapılıyor? Aa, Kalaşnikof var mı?
Здравствуйте. AK 40, 40, 7, да?
АК-74.
Сколько? Это сколько стоит?
300 рублей выстрел. Наушники по желанию.
Без можно?
Да.
Давайте можно. Без.
Все, хорошо. Как желаете. По одному?
Ага. Потом быстрее, да?
Потом будет очередь поставить. Быстрый, то есть, да.
Готов?
Все, пальчик уберите пока. По моей команде. Внимание! Огонь! Стоп!
Можно сейчас?
Сейчас я поставлю вам быстро.
Быстрее. Ага.
Готово. Нажимайте. Огонь!
Осторожно.
Да, вы сделали уже.
О, супер.
Хорошо.
Это какой год?
АК-12 это новая модификация, то есть 2015 года. 15-го.
2015.
Да.
2015 yılınınmış. 2015 yılında üretilen AK-47 ile atış yaptım. Oo. Şimdi bu ağır makinalıyla tek mermi atacağım.
Внимание!
Сейчас я готов.
Огонь!
Супер.
Понравилось?
О, супер. Очень нравится. Ух.
Вот, держите, вам гильзу.
Подарок?
Да, конечно.
Нет, другой человек нету. Он мне сказал 10 тысяч. Дорогой, да, один человек.
Вы стреляли?
А нет. Вот это.
Да. <laughs> Стреляет.
Не знаю. Вот так.
Все три.
Сколько стоит?
Сейчас стреляет только одна артиллерия, это вторая.
Вторая?
Да, 1000 рублей выстрел.
Тысячи рублей. Topla atış yapsam mı acaba? Вот. Длинный.
Это 1500 рублей длинная.
1500 рублей.
Да.
Yapsam mı?
Но сейчас с нее не вариант, ее только за 1000, которая.
Bir tane topla atış yapayım ya. Yes. Тысячи рублей.
<laughs> Блин, сейчас. Подождите.
Şimdi topla da atış yapacağım arkadaşlar. Oradaki topun atışı bir mermisi 1000 rubleymiş. Çocuk beni ele geçirdi. Her şeyle atış yaptırıyorum. AK-47 ile yaptırdı. Telefonunu da yapıyor. Heh.
Спасибо большое. Tank binmeye geldim. Silahlarla atış yapıyorum. 2015 model AK-47 yani Kalaşnikov'la atış yaptım. Şimdi topla atış yapacağım. Şurada görmüş olduğunuz topla atış yapacağım. Böyle bir yer işte arkadaşlar. Tanka binebiliyorsunuz, atış yapabiliyorsunuz. İsterseniz tanklarla da atış yapılıyor da bugün ben tankların atış yaptığı yeri göremedim. Ama buraya mutlaka başka zaman tekrar geleceğim.
Так, хорошо. Рома, сейчас будет сдача.
Şimdi tankla gezdim. Sonrasında Kalaşnikov'la atış yaptım. Peşinden bir tane uzun namlulu bir makinalı tüfekle, uçak savar gibi <laughs> bir makinalı tüfekti. Onunla atış yaptım. Tam gidiyordum, çocuk kanıma girdi. Şimdi de top atışı yapacağım. Evet, şu görmüş olduğunuz çekili obüsle atış yapacağım. Arkadaşlar, Türkiye'de bir top mermisiyle atış yapmanız için asker olmanız lazım. Sivil bir vatandaş asla yapamaz. Evet, malzemeleri koyuyor arkadaş, topçumuz.
Так, внимание, огонь!
Oo! Top mermisini ateşledik.
Попали, <laughs> пробили.
Спасибо большое. Evet arkadaşlar, <laughs> Rusya'da parayla yapabileceklerinizin gerçekten sınırı yok. Tanklarla gezebiliyorsunuz. Tüfeklerle atış da yaptırılıyor aynı parkurda. Onu güzel düşünmüşler. Aslında ben burada şey gördüm. Tanklarla atış yapıldığını da gördüm de yazın bir videosuydu. Bunların sosyal medya hesaplarından ben görmüştüm. Tank atışını şu an yaptırmıyorlarmış. Hava da çok soğuk zaten, namluya mermi sürmek falan da. Çocuk ne kadar uğraştı top mermisini atış şeye namluya hazırlamak için. Ya ben gayet memnundum. Uzun zamandır buraya gelmek istiyordum. Çok güzel oldu. Bu arada burada acıkanlar için yemek yiyebileceğiniz falan alanlar da var. Evet, tabancalarla atış yapabileceğiniz kafe var. Bakalım başka neler var. Ded Moroz var. Noel Baba. Buraya gelmek isterseniz bu yerleşkeye ücretsiz giriyorsunuz. Ama bineceğiniz aletler ya da atış yapmak istediğiniz silahlar, onlar ücretli. Şurada ateş yakmışlar. Oraya bakalım. Akşam oluyor bu arada. Burada da atış yapabileceğiniz yerler var.
Hava çok kapalı bugün benim şansıma. Burada yine benim az önce ateş yaptığım silahlarla atış yapabileceğiniz bir alan var.
Смотри, Максим.
Aa, çocuklar için akülü araba var. Askeri jipler var akülü. <laughs>
Не знаю, сейчас получится.
Willys. Yazın güzel olur bununla gezmek. Çocuklar için böyle bir alan var. Bu isterseniz çocuğunuza bu akülü arabaları da kiralayabiliyorsunuz. Aa, şey koyacak, aküsünü koyacak.
Вот, сейчас все прокоптимся. Мистер Компакт.
İki aküyle çalışıyormuş.
Я
Diğer tanklar da modeline göre değişiyor ama en pahalısı T-34. O tura 10.000 rubleyle çıkıyor. Yani minimum 4 kişi olması gerekiyor. İşte 2000-2500 ruble vermeniz gerekiyor. Ona henüz şey toparlayamadık. Müşteri toparlayamadım. Yanıma başka binecek kimseyi toparlayamadığım için şimdilik böyle geziyorum. Bekliyorum ki T-34'e de birileri toplansın. Burası komple böyle askeri araçlar, tanklar, toplar. Bunlarla hem geziler düzenliyorlar. Böyle bir parkurda. Ama parkur çok güzel. İnişli çıkışlı tam böyle gerçekten hani düz asfaltta gitmek değil de nasıl söyleyeyim size. Gerçekten arazide böyle savaş ortamında tankla gidiyormuşsunuz gibi inişler çıkışlar yapmışlar. Ben çok heyecanlandım. Askerde de ben topçuydum aslında da hani böyle bir tura falan katılma gibi bir durumumuz olmamıştı. Ben tekerlekli araç şoförüydüm. Topçu bölümündeydim ama böyle tankları garaja çekmişler. Burada var bir tankımız. Sonrasında burada iki tane var. O tarafa geçmek yasak diyor. Şöyle diğer tankları da görelim. T-34'ün yanına bir daha gidelim. Bu arada Alman tankları da var. Yazın yolum düşerse buraya bu videoyu bir de yazın çekeceğim. Bir türlü fırsatım olmuyor. Peter'dan burası kaç kilometre ya? Yani bir saat falan uzaklıkta işte 60-70 kilometrelik bir yol. Krasno Selo diye bir yer. Kırmızı köy işte diye geçiyor. Merak edenler olursa şeyde veririm. Adresini de verebilirim. O bir tane de şurada tank geliyor. Onu da hazır yanındayken çekelim. T-34'ümüz burada. Yavru bizi bekliyor. Birkaç kişi toplansın da şunu da gezsek.
Bu Alman tankı. Ya ben tank modellerini heyecandan unuttum. Aslında bunların hepsinin modellerini biliyordum. Tank. Bu aralar oynamıyorum ya, modeller aklıma gelmiyor. Böyle bir tankla tur yapabiliyorsunuz.
Здорово! Вообще классно. Так, можно спускаться, какой вы хитренький, да?
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir videoyu. Elimden geldiği kadar tankın tepesinde ne kadar da tutunmaya çalışırken kamerayı ne kadar tutabildim bilmiyorum. Onu artık videoyu editlerken göreceğiz. Elimden geldiği kadar size çekmeye çalıştım. Ama <laughs> ne kadar gösterebildim onu bilmiyorum. Çünkü hava şartları çok kötü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi, like'a basmayı, abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.